Sağlık Vakti hız kesmeden devam ediyor. Yine podolog Şeyma Gümüş bizlerle beraber stüdyomuzu şereflendirdi efendim şıklığı ve güzelliğiyle. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Siz nasılsınız efendim? Bizler gayet iyiyiz.
İyiyim. Sizin de harika enerjiniz var. Çok mutlu oluyorum buraya geldiğimde.
Biz de çok mutlu oluyoruz sizi ağırlamaktan dolayı. Efendim ekranları başındakiler belki bilmiyorlardır, belki televizyonu yeni açmışlardır, Sağlık Vakti'yle yeni buluşmuşlardır. Podolog kimdir? Podolog ne iş yapar?
Podologlar üniversiteden 2 yıllık eğitim almış kişilerdir. Tamamen ayak sağlığı üzerine. Bunlar neler? Tırnak patolojileri hakkında batık tırnak olabilir, mantarlı tırnak olabilir, deforme, yani tırnakla alakalı bütün problemlerinizde ilk başvurabileceğiniz kişiler. Ayaklarınızda nasır, deri mantarı, sihir, herhangi bir yine deriyle alakalı problem yaşadığınızda ilk hani doktora gidiyoruz ya, doktora bazen gitmek daha zor geliyor, bazen ilk başta kendimiz bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz ya da pediküre gidip kendimiz orada çok kısa sürede halletmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte burada biz podologlar devreye giriyoruz. Türkiye'de çok bilinen bir isim değil bu. Podologları çok fazla bilmiyorlar açıkçası. O yüzden de yaptığımız işlere baktığımızda medikal ayak bakımları. Bunlar normal pediküre gidiyoruz ama pedikür değil, daha çok medikal, daha işte ayağınızdaki problemleri görebileceğiniz, farkındalık sağlayabileceğimiz kişiler. Sonra mantarlı tırnak mekanik temizleme, sihir temizleme, nasır temizleme, deforme tırnak temizleme, batık tırnaklarda doğrultma, düzeltme yaptığımız işlemler arasında.
Hı hı.
Bugün o zaman mantarlı tırnak konumuz biliyorsun. Mantarlı tırnaklara ne yapıyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz? Bu hastalar size nasıl geliyor? Biraz bahseder misiniz?
Aslında açıkçası biraz şikayet etmek gerekirse mantarlı tırnaklarda bize hep geç geliyorlar. Hani şöyle bir tam böyle bir tırnaktaki değişimleri görüp de bize gelseler her şey çok daha güzel olacak.
Hı.
Karşılıklı daha mutlu olacağız danışanlarımızla.
Hı hı.
Tırnak mantarı tırnağımızdaki değişikliği gösterir aslında. Kendini belli eder tutulduğu zaman. Renk değişimi olabilir, biraz kararma, sararma, beyaz beyaz olma, mantarın da çeşitleri vardır çünkü bazen kandida çeşidi dediğimiz mantar daha böyle beyazımsı gözükür.
Hı.
Tırnak altı boşalması bazen vitamin eksikliğinden kaynaklandığını zannederiz ama o ilerler ve bakarız ki aslında o da bir tırnak mantarı çeşitlerinden oluşmuştur.
Hı.
O yüzden hep istediğimiz şey biraz tırnaklarımıza gözlemleyelim. Hele şimdi bir de kış gelince hiç bakmıyoruz ayaklarımıza, o değişikliği hiç görmüyoruz ya da hep oje sürüyoruz biz kadın taraflarında.
Hı hı.
Oje sürünce de hiç değişikliği görmüyoruz. O zaman da yine mantar ilerlemiş oluyor. Tırnak mantarında renk değişimine, şekline farklılığı gördüğümüz zaman tırnak mantarı diyebiliyoruz. Peki biz ne yapıyoruz diye sorduğunuzda da biz mekanik temizlik yapıyoruz. Mantık şu: Problemli bölgeyi bir alalım. Hep istediğim şey o zaten. Çünkü tırnak kalınlaşması olabiliyor. Şimdi mantardan mantara değişiyor ama tırnak mantarı bazen ilk başlarda çok hafif renk değişimi yaparken tırnağın kof kof dağılmasına neden olur. İşte o kof kof dağılmaktan sonra tırnak daha çok kalınlaşmaya başlıyor.
Hımm. Hı hı.
Ama burada şekil değişikliğini şöyle de anlıyoruz. Yani neden oluşuyor? Şimdi bir yerden kaptıysanız küçük bir fark, deformite vardı tırnağınızda. Bir yerden kaptıysanız tırnak da yavaş yavaş kendini gösterir. Ama tırnak çekiminden sonra da bazen mantarlı tırnak oluşabiliyor. Ya da iyice tırnağımı vurdum, tırnak düştü, yeni gelen tırnaklar çok kalın çıkabiliyor. Bir de çok uzun süre gelmediklerinde tırnak uzamıyor mantarlı tırnaklarda. Tırnak uzamadığında o zaman da tırnak uzamıyor ya. Bir sene, 2 sene, 3 sene o tırnak böyle yukarıya doğru uzamaya başlıyor, çıkmaya başlıyor.
Kalınlaşıyor.
Kapkalın bir tırnak. Bize ne zaman geliyor bu kişiler?
Hımm.
Son aşamada.
Ayak kokusu, ayakkabı giyiyor mesela. Ayakkabı artık çorap bu kadar olmuş. Çoraptan da çıkıyor. Ayakkabı giydiğinde baskıdan ağrı, acı hissettiklerinde oluşuyor. Artık biraz daha hayatımızda, sosyal hayatımızda bir değişiklik olduğunda biz bunu düzeltmek istiyoruz.
Hımm.
Maalesef bunlar hiç hoş şeyler değil tabii ki. Ya da işte bazen çocuklar söylüyor. Anne senin ayağın neden böyle? Baba senin ayağın neden böyle? Gel düzeltelim diye. Ya da işte sekonder dediğimiz ikincil alanda mantarlı tırnaktan kaynaklanan ayaklarda yara oluşumları oluyor.
Hımm.
Sistemik rahatsızlıklarda, diyabetik rahatsızlıklarda, yatan hastalarda da tırnak mantarları oluşabiliyor. Dolaşım probleminden kaynaklı çok fazla hastanelere de gidiyoruz bu yüzden yatan hastalara bakım yapmak için.
Hımm.
Çünkü tırnak çekimi yapılmıyor ama o mantarlı tırnak, kalınlaşmış tırnağı temizlemeniz gerekiyor. Hele ki ameliyata girecekleri zaman da yine doktorlarımız bizi çağırıyor.
Tabii.
Danışanımızı, hastamızı ameliyata sokacağız ama tırnakların temizlenmesi lazım diye hastaneye gidip temizleme de yapıyoruz.
O!
Çünkü yara oluşumu ona neden oluyor. Bakterinin daha çok ilerlemesine neden oluyor.
Tabii.
Selülit dediğimiz dolaşım probleminden kaynaklanan deri problemleri, sistemik rahatsızlıklar oluşabiliyor.
Tabii. Hımm.
Bunlar tırnak mantarından oluşur. O yüzden de bu gibi konularda muhakkak podologların mekanik temizlik yapmasına ihtiyaç vardır. O yüzden zaten doktorlarla birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Peki erkeklerde mi sık, kadınlarda mı sık?
Çok zor bir soru. Çünkü bayanlarda da çok fazla var, erkeklerde de var. Ama şöyle söyleyeyim, kadınlar mı daha çok size geliyor, erkekler mi size daha çok geliyor derseniz, kadınlar daha çok geliyor.
Kadınlardır.
Biraz daha bundan rahatsızlık duyuyoruz. Biraz daha açık ayakkabı biz daha fazla giyiyoruz. Biraz daha dış görsele yine önem veriyoruz. Ama erkekler de bende var zaten o diyor.
Tabii.
Boş ver diyor. Ama evet, ama aslında Çok fazla önemsememiz gerekiyor.
Önemsemiyor.
Tabii bazı erkekleri tenzih ediyorum. Onlarda bazı danışanlarımız var. Bebek gibi ayaklar olmasına rağmen bize düzenli bakımlara gelen danışanlarımız kesinlikle var.
Ya ne güzel.
Ama genellikle erkekler biraz daha boş ver. Yani ne yapıyorlar bize geldiklerinde? Bir şöyle bir temizle diyor. Kalınlaşmış ya, o rahatsız ediyor onu. Bir temizle diyor, ben sonra gelirim diyor. Bir tedavi edelim, bir düzeltelim. Çok fazla onlarda olmuyor. Birçok kişide de böyle aslında.
Hımm. Devamlılığı yok yani. Geliyorlar ama devamlılık göstermiyorlar.
Evet. Evet. Ya da çok sıkılmış oluyorlar. Çünkü bize gelmeden önce eğer hani sonradan gelmişlerse ağızdan ilaç kullanıyorlar.
Hımm.
Mantarlı tırnaklarda en büyük sıkıntımız bu, ağızdan ilaç kullanmak. Şimdi mantarlı tırnağınız olduğu zaman ilk yapılan şey ağızdan ilaç kullanmak.
Hımm.
Önce lokal kullanıyorlar daha doğrusu. Ondan etki alamıyorsunuz. Çünkü temizlenmemiş bir tırnağı siz oradan ilaç sürseniz ne olur, sürmeseniz ne olur? Hiçbir etki alınmıyor. Ağızdan ilaçla destekleyelim o zaman, ikisini bir arada yapalım diyoruz. Mantar ilaçları, antibiyotikler de öyledir ama biraz mantar ilaçları da daha ağırdır.
Karaciğeri zorluyor.
Karaciğeri çok zorluyor. Eğer mantar için ilaç kullanacaksanız önce bir karaciğer testi yaptırmak zorundasınız. Doktorlarımız yazar ilaçları, bizim asla ilaç verme yetkimiz yoktur.
Tabii. Hı hı.
Sadece kişi eğer ilaçla birlikte devam etmek isterse ya da hızlı sonuç almak isterse kesinlikle doktorlarla birlikte ilerliyoruz. Doktorumuz öncelikle karaciğer testi yapar. Her ayda kontrol eder. Karaciğerlerde bir problem var mı, ilaca dönelim mi, devam edelim mi gibi ya da sadece podologlarımızla ilerleyelim gibi.
Tabii, değerlerde problem var mı?
Burada önemli bir tedavi planı çiziyoruz zaten.
Hı hı.
Şimdi ağızdan ilaç kullanınca karaciğer problemi artıyor. O da bazen her zaman sonuç alınmıyor. Her zaman sonuç alınmayınca bu sefer artık tırnak çekeyim, öyle yapayım derken bize geliyorlar, diyorlar ki ben hiçbir şey istemiyorum. Hepsini birlikte yapmak lazım.
Hımm.
Mantarlı tırnak bakımı çok önemli. Çorabını yenileyeceksin, ayakkabının bakımına bakacaksın, ayaklarını yıkayacaksın, tırnaklarını kuru tutacaksın, fön makinesiyle tırnaklarını kurulayacaksın.
Evet. Evet.
Mesela bunu çok kişi bilmez.
Hı hı.
Diyorum mesela saçımızı banyodan çıktık, havluya sardık. Kuruyor mu saçlarımız? Kurumuyor. Her türlü bir fön makinesine ihtiyaç duyuyoruz ya da uzun bir süre beklememiz lazım ki saçlarımız kurusun.
Tabii.
Tırnaklarımız da o şekilde. Tırnaklar da hani ben öyle bir havluya sildim deyince kurumuyorlar maalesef. Biraz daha onların kuruması için zamana ihtiyacımız var. Bu süreçte mantarlı tırnaklarda bakım kurutmak için çok önemli. Çünkü mantar nemli ortamları ve kapalı ortamları çok seviyor.
Hımm. Doğru.
Şöyle bir katkıda bulunmak isterim. Sonuçta kandida yani bir enfeksiyon. Yani bu ayak mantarları aslında kandida enfeksiyonları. İster istemez bunun bir yerden bulaşması gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Ve çok uzun süreli bir tedavi yöntemi. Yani hakikaten öyle bir hap kullandınız ya da iki hap kullandınız. Çünkü bu tip hastalıklarda kullanılan haplar da böyle haftalık kullanılan haplardır.
Hı hı.
Öyle sürekli günlük aldığınız haplar falan değil ya da özel solüsyonları var, onları kullanıyorsunuz.
Fakat o kadar uzun sürüyor ki sizin tedavide, yani daha doğrusu bu temizleme olayında ne kadar sürenizi alıyor tamamen bunun düzelmesi?
Bu en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. İlk başta diyorlar ki hani bir kere de kurtulacak mıyım diye soruluyor. Ya da işte 2-3 kere geldiğimde kurtarılır mı diyorlar. Şimdi kişinin sistemik rahatsızlığı bizim için çok önemli. Yaşı çok önemli. Hani çünkü burada bir bağışıklık sistemi mevcut.
Hımm.
Bir şeyle savaş vermek zorundayız. Önce kişinin genellikle yine doktorlarımızdan ya da kendi takviye ek bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek ilaçlar öneriyoruz. Yani gıda takviyeleri diyelim.
Hı hı.
Bunlardan öneriyoruz. Bağışıklık sistemi önemli zaman için. Kişi yıllardır mı mantarı var? Hani tırnak yatağı tamamen total olarak mı tırnak mantarı olmuş yoksa sadece distal bölümünde başlangıcında mı var?
Hımm.
Bu bizim için çok önemli. Sonra baktığımız zaman diyabeti, sistemik rahatsızlığı yine çok önemli. Sonra bir de ayak bakımı yapıyor mu yapmıyor mu? Yani ben geldim temizliğimi yaptım ama iş sende. Sen ev ödevlerini yapmak zorundasın. Onu yaptığın zaman da yine zaman bizim için önemli. Ben tırnak mantarını genellikle ortalama bir 6 ay söylüyorum.
Hımm.
Çünkü bir fotoğraflama yapıyoruz. Aynen böyle, aynen bu şekilde anlatıyorum. İlk geldiğiniz fotoğraflamamızı yapacağız. Mekanik temizlemenizi yapacağız. Lokal solüsyonlarınızı kullanacaksınız. Bir de lazer uygulamamız var. Lazer uygulamanın mantığı da şu. Şimdi mantarlı bölgeyi komple temizledim.
Hı hı.
Lokal solüsyonu siz evde kullanacaksınız. Lazerle de ben gözle göremediğim o tırnak altında yatağına da yapışmış komple bütün mantarların da gitmesini sağlayacağım. Üzerine bir de siz de günlük olarak solüsyonlarınızı kullanacaksınız. Siz her geldiğinizde aylık fotoğraflarınızı çekeceğim. Ne zaman ben bir hafif böyle minimum küçük değişiklik göreceğim? 3 ay sonra. Minimal. Çünkü bir tırnak, ayak tırnağı en çabuk 8 ay uzar.
Evet.
Mantarlı tırnak en az 12 ay, 15 ay uzar. Şimdi
Peki oje kullanımı o süreçte? Oje Ha, tırnak yok.
tırnak yok ki. Yok.
Eriyor tırnak.
Bunu şöyle kafanızda düşünün.
Tırnak eriyor.
Ha.
Şeftalinin çürük yerini düşünün. O çürük yeri aldık biz. Orada hiçbir şey yok.
Ha.
Aslında şöyle, tırnak yatağı da bozuluyor bu tip hastalarda ve
Ya da nasıl örnek? Tabii.
Tabii.
tırnak küçülüyor, kalınlaşıyor. Böyle şekli deforme oluyor. Yani normalde tırnak diyelim ki 1 milim kalınlığındaysa olmuş 5-6 milim kalınlığında böyle kubbeleşmiş şekilde geliyor.
Evet. Ha. Kubbeleşmiş. Tabii.
Ve bu aslında fırsatçı bir enfeksiyon.
Hımm.
Yani immün sistemi ya da bağışıklık sistemi düşük olan bireylerde oluşan bir şey.
Hımm.
Yoksa aynı ev içerisinde kadında olup erkekte olmayabilir. Halbuki aynı banyoyu kullanıyorlar. Belki aynı pabuçları giyiyorlar, terlik olarak diyeyim mesela.
Tabii.
Ona rağmen bazı insanlarda oluyor, bazı insanlarda olmuyor. Bunun da en önemli sebebi dediği gibi az önce Şeyma'nın da bahsettiği gibi bağışıklık sistemi düşük olan kişilerde. Çünkü bu mantar enfeksiyonları böyledir genellikle.
Hı hı.
Yani o yüzden mutlaka immün sistemi güçlenmesi gerekiyor. Psikolojik olarak besinlerle falan hepsi olduğunda ancak tedavinin %100 başarıya ulaşması mümkün.
Tabii. Tabii.
Evet.
Peki, deforme tırnakla mantarlı tırnak arasındaki fark nedir?
Deforme tırnak mantarla çok karıştırılır.
Hımm.
Tırnağınız deformedir, mantar ilaçları kullanırsınız, değişiklik görmezsiniz. İşte orada yine podologlar çok önemli.
Hımm.
Çünkü tırnağa baktığınızda şu mantık. Şimdi ben ne dedim? Mantar tırnağı, sararmış tırnak, biraz kahverengi olmuş tırnak, şekli bozulmuş tırnak, mantar. Aynı görseller, aynı açıklamalar deforme tırnak için de geçerli.
Hımm.
Tırnak, deforme tırnak, bir yere vurdunuz, kırdınız, tırnak çekimi yapıldı. Yani bir tırnak deforme aldı. Doğuştan da var bu arada. Doğuştan da şekli bozuk bir, deforme dediğimiz şekli bozulmuş bir mutasyona uğramış bir tırnak gibi düşünün.
Hımm.
Böyle tırnakta biz önce deforme neden kaynaklanıyor? Çünkü bazen batık tırnaktan kaynaklanan deformiteler de var.
Hımm.
Tırnağın şekli dönmüş, buradan tırnak yatağı küçülmüş, tırnak kalınlaşmış. Biz bunlarda doğrultma, düzeltme ve küçük mekanik temizliklerle tırnağa yön verdiğimizde o tırnağı kurtarıyoruz.
Hımm.
Çünkü burada bir şey kullanmamıza ihtiyaç yok ve sürekli kontrol altına almamız lazım. Çünkü deforme tırnaklar mantara çok açık bir, evet, çok meyilli.
He, meyilli.
Mantara, iltihaba, her şeye, bakteriye daha fazla açık. O yüzden hep kontrol etmemiz lazım ve ona yön göstermemiz lazım.
Hı hı.
Bazen tırnak çekimlerinden sonra ya da işte tırnağım koptu, düştü, vurdum. Tırnak bazen böyle sağa sola da gider. Onu da biz yine frezelerle tırnağın yönünü gösterip tırnağı şekillendirebiliyoruz deforme tırnaklarda.
Hı hı. Hımm.
O yüzden çok çok farklı. Onda mantar olmadığı için tabii bilmek lazım.
Hı hı.
Mantar ilacıydı, lazerdi, herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Ama tabii ki böyle tırnak hücre yenileyici, yine mantara karşı koruyabilecek yine solüsyonlar veriyoruz ki mantardan karşı koruyalım.
Hı hı.
Peki bu hastaların ne kadar periyotlarla görüp ne kadar zaman içerisinde evde tedavisiyle ilgili destek olabiliyorsunuz?
Hı hı.
Ayda bir gelecekler. Ayda bir geldikten sonra 6 ay sonraki sürecimize bakacağız. Geldiniz, ne yaptık? Böyle geldiniz. 6 ay sonra bu şekilde geldiniz. Bir 6 ay daha mı ihtiyacımız var?
Hı hı.
Bazen şöyle bir yanılgıya da düşüyoruz hocam. Siz de hani bilirsiniz. Tırnak güzelleşti. Çok güzel, tertemiz geldi. Hop bir anda eski hayatımıza geri dönüyoruz. Hiçbir şey kullanmıyoruz, lokal solüsyon kullanmıyoruz, bakmıyoruz.
Hımm.
Hop aradan bir sene sonra, 3 ay sonra, 4 ay sonra tırnak diyor ki benim tırnağımda değişiklikler oldu. Şunu unutmayalım ki mantar kapmış bir tırnak her zaman tekrardan mantar olma ihtimali çok yüksektir.
Hafızası var. <chuckles>
Yani onu hep korumanız lazım.
Açık.
Hımm.
Olabilme ihtimali çok yüksek. Küçücük bir değişiklik gördünüz mü hemen diyeceksiniz ki bende bir şeyler oluyor sanki dememiz lazım.
Hı hı.
O yüzden eğer mantar solüsyonları haricinde bitti diyelim, tırnağımız güzel. Diyoruz ki 2 ay sonra gel. Bir fotoğraf çekelim, bir bakalım tırnağında değişiklik var mı? Bir tırnak hücre yenileyici yağlarımızla destekleyelim, kurutmaya yine önem verelim diye.
Hı hı.
Sadece kontrollere çağırıyoruz danışanlarımızı.
Anladım. Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yine renk kattınız programımıza. Efendim, Sağlık Vakti'nde Podolog Şeyma Gümüş bizlerle beraber de Sağlık Vakti devam ediyor.